Abi hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. Başkanım hoş geldiniz.
Nasılsınız efendim? İyisiniz inşallah. Komutanım Çubuklu'nun ayrı bir gönlümüzde yeri var gibi.
Başkanım hoş geldiniz.
Sağ olun. Allah kabul eylesin. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Beraber dolduracağız başkanım.
Oraya verin o zaman.
Önünde bekleme.
Yan tarafa versin.
Gel Hüseyin.
Gel. Eyvallah.
Sizinkini de kabul etsin.
İyi oldu. Muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Bir araya getirdi bizleri sağ olsun.
Çok şükür.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun muhtarım.
Amin. Amin.
Siz de hoş geldiniz.
Ne yaptın anacığım? Muharrem orucu tutabildin mi? Benim gibi oruca yüzün yok mu yoksa? Aa, tamam tamam. Ramazan da düşer senden Ramazan. Muhtarımız bir araya getirmeye vesile oldu. Allah razı olsun. Var mı şikayetimiz? Şikayet yoksa dua edin o zaman. Tamam inşallah. Allah razı olsun. Sağ olun. Tamam. Allah kabul eylesin.
Hoş geldin.
Bir sıkıntımız yok. Elhamdülillah. Sizler de iyisiniz. Afiyetlisiniz. Allah iyilik versin. Sağ olun. Sağ olun. Allah... Çocuklar afiyet olsun bakayım bir. Ne adın ne?
Hoş geldiniz hocam.
Ha?
Öğretmenim camiye gideyim mi?
Ne anlamadım.
Camiye
Ha Yiğit ne güzel ya maşallah ne güzel isim. Kızlar ne yaptınız? Afiyet olsun. Bir soru soracağım. Burada kaç kız var? Bir. Kaç?
5 tane.
Değil. 7 tane seninle kız var. Say.
Abi ben kendim sayıyorum.
<laughs> Afiyet olsun. Afiyet olsun. Sağ olun. Allah razı olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sağ ol, ayağınıza sağlık.
Afiyet olsun. Sağ olun. Afiyet olsun.
Size de afiyet olsun.
Sizler de iyisiniz inşallah. Afiyet olsun.
Size de afiyet olsun.
Afiyet olsun. Öncelikle afiyetler olsun. Ben Abdullah Muhtarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Geçenlerde geldiler. Muharrem ayının berekete gitmeden başkanım bir tane aşure programımız olsa ne olur dedi. Biz de seve seve niye olmasın muhtarım, hem de bir araya gelmiş oluruz dedim. Tabii insan hizmet götürdüğü yere herif gibi geliyor.
Hizmet götürmediği yerde de aman muhtarım derim, bir bahane bulurum. Niye orada derler ki sen şunu yapmadın, bunu yapmadın derler diye korkumdan da gelmem. Doğrusu Çubuklu'ya herif gibi gelecek elhamdülillah yüzümüz de var, hizmetimiz de var. Yani bununla yeter mi? Yetmez. İyi biliyorum buradaki mahallemizdeki ne kadar uçuk binalar varsa, işte ona metruk bina diyoruz, onları almaya gayret ettik. Allah korusun can ve mal güvenliği açısından onları temizlemiş olduk. Büyükşehirimizle beraber görüştük, asfaltladığımız yerler oldu, köprülerimiz oldu. İnsan dediğim gibi hizmet verdiği yere, gönül verdiği yere gönül huzuruyla da gelmiş oluyor. Muharrem ayının bereketini sağ olsun kıymetli müftümüz Bahri hocamız bahsetmişlerdir. Ben dua ediyorum Rabbim bu birlikteliğimizi hiçbir zaman bozmasın. Zaten içimize nefis düşmanı var bir, o yetmiyormuş gibi bir de tabii içeriden ve dışarıdan düşmanlarımız var. Her zaman söylüyorum, bizim kahraman ordumuz bu üniformayı taşıyan ve Türk askeri olarak Türk milletinin menfaatini koruyan her bir erinden ta genel kurmayına kadar saygımız sonsuz. Ama o üniforma adı altında bir takım kalkışan, ihanet eden alçaklar da çok şerefli komutanlarımızın o giymiş olduğu üniformaya helal getirmeye kalktılar ama gönlümüzden hiçbir zaman biz o elbisenin şerefini düşürmeyecekler. Onlar hain, evet asker kılığına girmiş hainler olarak artık onların adını öyle koyduk. Zaten Allah belalarını verdi inşallah. O hücrede ölüleri çıkacak. Başka da hiç kurtuluşları yok onların. Allah ülkemizi çok büyük bir sıkıntıdan kurtarmış oldu. Ona hamd ediyoruz. Birçok peygamberin kurtulmuş olduğu Muharrem ayı, yani Muharrem'in 10'unda bu ay içerisinde birçok peygamber sıkıntısından kurtulmuş. İnşallah hem de dua niyetine olmuş olsun. Ülkemizi de Cenab-ı Allah sıkıntılardan kurtarsın. Şu anda kahraman ordumuz hem Suriye'deki hainleri hem de Irak'taki hainlerle mücadele ediyor. Biz Anadolu'nun ortasından, Kayseri'nin Yahyalı'sından ve Çubuklumuzdan oradaki tüm askerlerimize, komutanlarımıza dua ediyoruz. Allah onlara yardımını göndersin. Yardım melekleriyle onları inşallah desteklesin.
Elhamdülillahillezî ed'amena ve sekâna ve cealena minel muslimin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat ya Resulallah. Devamı devlet, yiyenlere afiyet, ölenlere rahmet, bakide kalanlara sıhhat nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu güzel sofranın tertibinde emeği geçen kardeşlerimizin dünya ve ahiretlerini mamur eyle ya Rabbi.